Kanser günümüzde giderek önem kazanan ve tedavisi de giderek güçlenen bir hastalıktır. Kanser tedavisinde akıllı ilaçlar, pek çok gelişmeler, radyoterapideki gelişmeler, cerrahideki gelişmeler, ileri teknolojiler bu hastaların tedavisini artık daha mümkün, daha olası ve daha güçlü bir şekilde yapılmasını sağlamaktadır. Öncelikle hastalanmamayı, kanser olmamayı, nasıl kanserden korunacağımızı konuşmayı ve size bunları anlatmayı mutlaka yapmamız gerekiyor. Birincisi beslenme. Mutlaka dengeli, sağlıklı, mevsimin meyve sebzesini yiyecek şekilde, kilo almaktan kaçınacak şekilde beslenmemiz gerekiyor. Kızartmaların tüketiminin sınırlı tutulması, mümkün oldukça şekerli gıdaların tüketiminin sınırlı tutulması kanserden korunmada önemlidir. Kilo, pek çok kanserin oluşumunda etken olan bir parametredir, bir maddedir. Bir diğer nokta egzersiz. Egzersiz dediğimiz zaman spor salonu falan gibi komplike şeylere gitmenize gerek yok. Haftada yapacağınız üç dört günlük basit yürüyüşler, yarım saatlik orta tempodaki yürüyüşler çok anlamlıdır ve egzersiz yapanlarda kanser, pek çok kanser türü daha az olarak görülmektedir. Hatta bundan ötesi kanser tanısı konmuşlarda bile egzersiz yapanlar, yürüyüş yapanlar daha uzun yaşamaktadır. Uyku, stresten uzak kalınması, yaşımıza uygun tarama tetkiklerinin yapılması bizim için çok değerlidir. Örneğin hanımlarda kırk yaşından sonra mamografinin çekilmesi, kırk beş elli yaşından sonra kalın bağırsağın değerlendirilmesi yöntemi olan kolonoskopi ve veya gizli kan bakılması bu hastalıklardan, bu kanser türlerinden bizi koruyucudur. Unutmamalıyız ki öncelikle hastalanmamanın yollarına bakmamız gerekiyor. Önce sağlıklı kalmanın yollarına bakmamız gerekiyor. Kanserli hastaların gelişen teknoloji, gelişen tedavi yöntemleriyle birlikte günümüzde çok daha iyi sonuçlarla karşılaştığını sizlere bildirmek isterim. Bu vesileyle sadece kanser haftası, kanser ayı, kanser farkındalık haftası gibi belirli bir zaman sürecine sıkıştırmak değil, her gün bunu aklımızda tutup bu şekilde yaşamak, düşünmek bizim için en ideal olanıdır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Kanser, ölüm nedeni bilinen hastalıklar arasında hem dünyada hem ülkemizde kalp ve damar hastalıklarının ardından ikinci sırada yer almaktadır. Kanserle mücadelede yılın sadece bir haftasını bilgilendirme ve bilinçlendirme için ayırmak yeterli değildir. Tüm yıl boyunca kanserle ilgili farkındalığımızı yüksek tutmamız gerekmektedir. Ben çocuk hastalıkları anabilim dalı öğretim üyesiyim ve çocuk kanserleriyle uğraşıyorum. sıfır on sekiz yaş grubu çocukların kanser tanı, tedavi ve akıllı ilaçlar dahil her türlü evrensel standartlar sağlayacak şekilde bir tedavi programı uygulamak bizim çabamızın başında gelmekte. Ve şunu hatırlayalım, Türkiye'de çocukluk çağı kanserleri ileri gelir düzeyine sahip Batı ülkelerine benzer sıklıkta görülmektedir ve yılda üç bin yeni kanser tanısı alan çocuk hasta olmaktadır. Çocukluk çağı kanserlerinin önlenmesinde örneğin aşıyla önlenebilecek hastalıklar arasında hepatit B ve karaciğer kanseri ilişkisini, insan papillom virüsü aşısıyla rahim ağzı kanseri ilişkisini unutmamamız lazım. Ayrıca Türkiye'de özellikle tütün ürünlerinin yaygın kullanımı ve çocukların tütün ürünlerinin sigaranın dumanına ve radyasyonuna maruz bırakılması nedeniyle kanser oranlarında etkilenme olduğunu ve bunun bir risk faktörü yarattığını bilmekteyiz. Yine ülkemizde akraba evliliğinin yüzde yirmi yirmi beş civarında oluşu nedeniyle, yani her beş çiftten birisinin yakın akraba evliliği yapıyor olması nedeniyle kanserde bağışıklık sisteminin yetersizliği dediğimiz immün yetmezlikler zemininde gelişme riskinin yine arttığını hatırlamamız gerekli. Ayrıca E B V dediğimiz yine kanser gelişiminde rolü olan bir virüsü de aklımızda bulundurmamız lazım. Ben her zaman bebekleri yüz bölgesinin ağız çevresini öpmeyin derim, enfekte etmemek adına. Yani özetle güneş ışınlarına maruziyet, sigara ve tütün ürünlerine ve dumanından ve radyasyondan etkilenme, aşılarla ilgili e, bağışıklama programına uymama, artı erken belirti ve bulguların gözden kaçırılması kanserin tanıda gecikmesine yol açabilir. Bizim sloganımız her zaman olduğu gibi kanserden korkma, geç kalmaktan kork. Herkese sağlıklı bir yaşam diliyorum.